Evet, geldik akıllı prizimizin kurulumunu yapmaya. Bu akıllı prizimizi ben farklı yerlerde kullanacağım ama şu an basit bir kurulum yaparak kullanımını sağlamak istiyorum. Şuradan şu üçlümüzü böyle çekeyim. Tepedeki ledlerimin ışıkları. Evet. Şimdi ben bu ürünü 91 liraya aldım demiştim. 91 liraya evinizi akıllandırmak ister miydiniz? Bakalım ne diyor? Model name. Model ismi PE100 değil 1004T. Daha önce özelliklerinden bahsetmiştim. Şimdi butonu var. Smart Plug on off switch diyor. Onu bana doğru çevireyim. Muhtemelen ben ona basmak zorunda kalacağım. Şimdi control method dediği kontrol metodu voice app button diyor. Oo, bunun arkadaşlar burada sesli kontrol özelliği var kendiliğinden. Mükemmel değil mi ya? Bak ben bu özelliği bilmiyordum. Çok gayet güzel oldu. Evet. Şimdi ne yapmamız gerekiyormuş önce? Smart Life diye bir app var. Smart Life uygulamasını indiriyoruz. Hemen Smart Life. Zaten bende var olan bir uygulama aslında bu. Tuya aynen. De telefonumda yüklü, tabletimde yüklü değildi. Neyse. İndiriyoruz. Şimdi bakalım ne yapmamız gerekiyor. Green LED Quick Blinking, yani hızlıca yansın yapıyorsa App Config Mode Initiated, yani uygulama ayarlama modu başlatılmıştır. Off kapalı, on açık zaten. Red o neymiş ya? He. Yeşil ışıkta ayarlama yapıyoruz. Kırmızı ışıkta açık veya kapalı olduğunu anlıyoruz. Tarama yapmaya gerek yok. QR kodla da tarayıp direkt yükleyebilirsiniz. Şimdi connect mobile device to your 2.4 GHz Wi-Fi router. Diyor ki internetinize bu aleti bağlayın. Yok, mobile device'ınızı bağlayın. Zaten bizim mobile device'ımız internete bağlı.
Arkadaş senin de ne dokunmatiğin pismiş ya. Bu akıllı ev uygulamaları da illa dik çalışacağım diye böyle bir şeyler var. Neyse. Uygulamayı çalıştırın diyor. Add device'a basacakmışız. Neymiş? Security Reminder. Bu uygulama diyor rootlu bir cihazda çalışması sıkıntılı olsun. Yapacak bir şey yok. Kaydol diyeceğiz. Kabul. Şimdi Germany, Almanya diye başlattı. Türkiye vardır herhalde. Turkey. E-postamızı girelim. Doğrulama kodu al dedik. Doğrulama kodu istiyor. Gelirse gireriz. 49 saniye içerisinde gelecek falan diyor. Öyle saçma şey mi olur ya? Nerede? Bizim mailimiz. 49 saniyede nerede mail gelecekti? Onu göreceğiz biz. Smart Life gelmiş. 66 85 06. 66 85 06. Parola. Hesabımıza bir şifre ayarlayacakmışız. Evet. Henüz hiçbir cihaz yok. Şimdi yapmamız gereken şey cihaz ekleye tıklamak zaten. Yani başka seçeneğimiz yok. Çok fazla seçenek var. Şimdi buradan Electrical Outlet priz seçmemiz gerekiyor. Priz Zigbee, priz Bluetooth, priz NB bilmem ne diyor. Bizimki Wi-Fi priz herhalde. Önce cihazı sıfırlayın. Reset düğmesi, buton düğmesini 5 saniye basılı tutun. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, yeşil ışığımız şu an hızlıca yansın yapıyor. Flash onay dedik. Wi-Fi şifresi istiyor yine. Ya arkadaş ben bu şifreyi niye?
Evet, internete bağlantısını sağladık. Evet. Ürün bağlanıyor dedi. Bakalım. Cihaz bulundu. Cihaz akıllı buluta kaydet. Cihaz başlatılıyor diye burada seçeneklerimiz var. Bakalım gerekli adımları atabilecek mi? Daha önce bir kurulum videosu çekmiştik sonoff firmasına ait. Yani onu internete bağlayana kadar canım çıkmıştı. Bakalım bu ürün kolayca bağlanabilecek mi? Şu an yeşil ışığı siz göremiyorsunuz ama sürekli yanıyor. Cihaz bulundu. Evet. O tamamlandı. Süper. 30 saniye sürmedi. Şimdi Smart Plug cihazımızı ekledi. Çok güzel bir siyah tasarım yapmışlar. Aç, kapa yapabiliyoruz. Hatta şöyle yapacağım. Eğlenceli olur. Yukarının ışıklarını, şu an masamın üstündeki ışıkları kapattım. Düğmeye basıyorum, açılıyor. Basıyorum, kapatıyor. Olayı tabii ışık aç kapadan ibaret düşünmemek lazım. Ben dediğim gibi mesela burada schedule diyor, yani zaman ayarlama seçeneği var. Şu an bu arada kırmızı ışık yandı. Kırmızı ışık demek sürekli çalışıyor demek. Buraya bir program ekle. Mesela ben söylediğim gibi tekrarlamasını diyeceğim ki pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi kardeşim bak. Haftanın 7 gününü seçtim. Her gün saat erken bir 1.01 yeter ya. 01, hatta 01'de olsun. Switch off, yani cihazım kapansın. Tamam mı? Buraya bildirim gönder diyor. Not modeme iyi geceler. <laughs> Modem uykusu. Evet, ne oldu? Her gün 01.01'de bu modemimiz ne olacak? Off, yani kapanacak. Bu bir. Sonra tekrar ekliyorum. Her gün saat 06:59 2 dakika açıklama. Her gün sabahta bu saatte 06:57'de modemimiz açılsın. Notification'a gerek var. Burada yine modeme günaydın. Şimdi bu cihazlarımızın akıllanmasını sağlayan akıllı bir priz. İstersen ışığı açıp kapattırırsın. İstersen modemi açıp kapattırırsın. İstersen mesela televizyona bağlayabilirsin. Televizyona bağladığın zaman ne olacak? Telefonunla televizyonun karşısına geçtin. Kumanda yok. Basıyorsun, açıyor. Gerçi cep telefonlarıyla zaten yapılan bir şey bu ama mesela bununla ilgili yapabileceğiniz en güzel şey, bu aleti kettle'a bağladınız. Her gün saat 7'de benim gibi işe gidiyorsunuz. Saat 6:50'de kettle'ın çalışması için bu aleti ayarlıyorsunuz. Ve ne oluyor? Kettle'ımız her gün o saatte açılıyor, çalışıyor, su ısıtıyor. Siz atıyorum çayınızı demliyorsunuz, kahvenizi demliyorsunuz. Daha sonra kettle'ınız aynı şekilde o saatte kapanıyor. Yani gerçekten çok mükemmel bir teknoloji bence. İstediğiniz her aleti, yani evinizde elektrikle çalışan ne kadar alet varsa onu belirli bir zamanlama yapabilirsiniz. Onu uzaktan kontrol edebilirsiniz. Ben şunu merak ediyorum. Evet. Şurada aile yönetimi diye bir şey var. Burada istiyorsanız cihazımızı odamıza ekliyormuşuz. Odaya ekledikten sonra da acaba diğer aile bireyleriyle paylaşma imkanı var mı? Onu merak etmiştim. Ayarlarımıza bakalım. Sesi açık bırakıyorum. Otomasyon diyor. Bak, hava, cihaz durumu ve zaman gibi koşullara göre otomatik olarak uygulayın diyor. Aslında bazı cihazlar mesela konum takibi yapabiliyor. Bazı cihazlar gün ışığı takibi yapabiliyorlar. Bazı sensörlü aletler var. Bir sonraki videomda onlardan bir tanesini tanıtacağım. Sensörlü aletler evin sıcaklığını takip edip ona göre kombiyi aç kapa yapabiliyor. Neyse, bu ürünümüzün kullanımı bu şekilde. Çok basit. Kurulumu da kolay oldu. Eklediğinizde uygulamalar biraz yavaş oluyor genelde. Adını değiştirebiliyorsunuz.
Kapatabiliyoruz. Zamanlama ayarlayalım. O zaman sizinle geriye sayalım ondan sonra. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. O zaman sizlere bol akıllı saat mi o saniye niye öyle oldu? Switch is on off after 10 dakika olarak almış ya, onu saniye olarak değil. Karanlıklar. Uygulama çok güzel ama kapattığınızda siyah oluyor, açtığınızda beyaz oluyor. Bu da bu cihazımızın nasıl kullanılacağını anlatan videomuzdu. Umarım yararlı olmuştur.